Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin, Polatlı hemşerilerimizi Ayaş Belediye Başkanımız Ali Başkaraç ile birlikte sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Ha gözlük tamam. Kardeşim hoş bulduk. Nasılsınız? Buradan başkanım. Geliyorum, merhaba kardeşim, sağ olasın. Merhaba, nasılsınız? Nasılsınız? Abicim merhaba, nasılsınız? İyisiniz? Afiyet olsun. Arkadaşlar afiyet olsun, sağ olasın. Afiyet olsun. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş
Bugün aramızda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin'i sizlerle buluşturmanın bir mutluluğunu yaşıyorum.
Değerli ilçe başkanım, ilçe yöneticilerim, belediye başkanım, il yöneticilerim, kadın kurulu başkanım, kurulu üyeleri, gençlik kolu ve Polatlı örgütümüz, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bugün Ankara İl Örgütümüzün talebi üzerine buradayım. Ama bu şöyle Sayın Başkan'ın deyimiyle ayda bire değil, her an gelebiliriz anlamı da taşır. Onda Polatlı örgütümüz bilsin. Bir 15 gün sonra buradan çıkabiliriz, bir başka yerde çıkabiliriz. Değerli arkadaşlar, 60 il dolaşan bir arkadaşınız olarak çok da merak ettim. Özellikle İstanbul'da il başkanı olduğum dönemden itibaren İstanbul biliyorsunuz 81 ilden oluşmuş mega bir köy haline dönüştü. Doğrusu İstanbul'dan sonra Türkiye'nin ötekilenmiş, yok sayılmış bölgelerini adım adım karış karış dolaşıyoruz. Yarın Karabük'te olacağım, öbür gün Zonguldak'ta olacağım. İnşallah 81 ilin tamamını bitirdikten sonra Türkiye'de ne oluyor, ne bitiyor? Türkiye'nin bir fotoğrafını, bir tomografisini kamuoyuyla paylaşacağız. Yani 89'u yaşayacağız, Polatlı'yı da alacağız. Çünkü bu AKP miadını doldurmuştur, moralinizi bozmayın. Hocam içeriği bırakacağız, dışarıya bakacağız. İnşallah, İnşallah. Öpüyorum sizi. İstanbul'u kiminle alır? Ben amca, benden ne eksiğim var?
Efendim afiyet olsun, hayırlı işler olsun, hayırlı günler olsun, kolay gelsin. Arkadaşım, selamünaleyküm kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. Soyadım Tekin, adım Gürsel. Sağ olun anacığım. Sağ olun. Şuradan efendim. İyi günler. Efendim iyi günler. Gürsel Bey. Ya arkadaşlar çok kalabalık olmazsa ben kalabalık girmiyorum. Kalabalık gelmez. İçeri girme. Efendim hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Efendim iyi günler. Merhaba, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Efendim saygılar, nasılsınız?
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Genel Başkan Yardımcımız Gürsel Tekin.
Nasıl işler işler? İşler ayna diyorsun. <laughs> Allah kolaylık versin.
Bir tane pantolon satıyoruz.
Evet. Ama enerjiden kaçamıyorsun, vergiden kaçamıyorsun, montajdan kaçamıyorsun zaten.
Ya masraf devam ediyor zaten.
Tabii tabii.
Masraf.
Yani makarayı açtığınızda, dükkanınızı sabah açtığınızda devletin makarası çalışıyor. Hiçbir esnafın, hiçbir ufak esnafın asla ve asla devlete külfeti yoktur. Hiçbirinin. Kredi de almaz, teşvik almaz, şu almaz, hep verir. Ama devlet hep baskı kurmuştur kardeşim tepesine. Burada AVM var mı bilmiyorum ama.
Yok efendim.
Çok şükür aman AVM koymayın. Yani esnaf kalmadı. Allah kolaylık versin.
Ama çok market var efendim.
He?
Yani çok market var. Şu an
Efendim, paşaların terzisi Yılmaz Güzel, Polatlı'nın bir numaralı.
Öyle mi?
Ama evet. Düzgün bir yer yani.
Benim müşterilerin yarısı orada.
Ya.
Onlar o topçu, çoğu topçu ya onların.
Evet.
Burada teğmenlikten benim müşterim de onlar.
Ha, tabii çok güzel.
Hepsi işte korgeneral, tümgeneral, orgeneral. Yani o yarısı, amin.
Allah kolaylık versin onlara da.
Allah onlara sabır.
Efendim,
Çok gerginiz. Yani Başbakanımıza şikayetçiyiz.
evet, ben de şikayetçiyim de işte onun için geziyoruz.
Yani
Başbakandan da şikayetçiyim, bütün yerlerden şikayetçiyim.
çarşıda bir yaprak kımıldamıyor.
Kalk burada her yer öyle. Öldük. Her yer öyle. Her yer öldük yani.
Yani
Şimdi emlakçılara soruyorum, emlakçıların hiçbir tane sadece burada değil, herkes satıyor.
Suriye'de tutturdu, bizi perişan etti.
Devir satma devri.
Bizi perişan etti.
Alış devri bitti, satış devri başladı emlakta özellikle. Hayırlı günler kardeşim.
Hayırlı günler.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba kardeşim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ olasın. Ve Polatlı'da yaprak kıpırdamıyor. Bu ne ya?
Vallahi doğru söylüyorsun.
Emlakçılara giriyorum, emlakçılar da herkes satıyor.
Aynen öyle.
Abicim saygılar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Dedim yanına geç.
Trafiği kapatmıyoruz değil mi? Çabuk çekin. Ablacığım hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı işler olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Gürsel Tekin.
Gelinlik mi yapıyorsunuz burada ne? Ha, gelinlik. Kolay gelsin bacım, nasılsınız? Perde dikiyorsunuz. Allah kolaylık versin. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm kardeşim. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. İşte ben çay için buyurun.
Hoca nasılsın?
Ya içmez miyim? Boyut ona geliyorum kardeşim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Merhabalar.
Abi boş.
Allah razı olsun.
Merhaba.
Sağ ol yeğenim.
Abicim saygılar, nasılsınız? Merhabalar. Siz nasılsınız? Ya kardeşim çaya zamanımız yok. Her yerde bir çay içersek.
Nasıl gidiyor?
Size sormalı.
Şey diyeceğim. Polatlı'ya özel bir önem veriyorsunuz herhalde.
Ben mesulde biz boşuna mı buradayım kardeşim işte geldik bir daha geleceğiz. Hepinizin reyini istiyoruz.
Vallahi görmek güzel işte.
Bu bir perişan yani sadece Polatlı değil her yer çok kötü ya.
Kötü yani şu
Esnaf gibi.
bir çayımızı içelim.
Abi çay içecek zamanımız yok çok.
Zamanımız yok ama bizim
Bana ver kardeşim o zaman hadi madem.
Çay getirin.
Çabuk hızlı bir selamun aleyküm.
Sevgili dostum nasılsın? İyi misin?
Şükür abi sen nasılsın, iyisin?
Sağ ol baba ya, iyiyim ya.
Hemen ver rozeti. Yaptınız mı? Hayırlı uğurlu olsun abi. Zaten yüreğinden. Gel abi şöyle bir görüntü. Geç oraya başkanım geç. Abi muhtar mısın?
Ben muhtarlığı bıraktım. AK Parti iktidara geldi bıraktım.
Bırakmasan da alır aldı.
Alırım bu sefer alırım. %100 alırım.
Yok. Aldı her kesimden de muhtarlığı da aldı.
Alırım abi. CHP oyu alacak gibi ben de alırım.
İnşallah.
Alırım. Sen hiç boşuna etme, alırım ben.
Öpüyorum seni. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hadi. Selamünaleyküm kardeşim. Hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Abicim saygılar, nasılsınız? Etin kilosu kaç para abi?
Etin kilosu kemiksiz.
Kemiksiz. Kemikli ne kadar?
Şöyle karkas et 14,5-15 arası. Kıyma 23'ten başlıyor 25.
E bu nasıl oluyor Ankara'da geliyor 40 bin lira oluyor, İstanbul'da 50 oluyor.
Vallahi o marketler yasasını daha çıkartmazsanız bizler de yok olacağız.
Kardeşim marketler yasasını biz.
Size büyük bir sorumluluk düşüyor. Bunu bir an önce,
Aynen. Bu marketler yasasına tek mücadele eden adamın il başkanlığı döneminde itibaren bir türlü kanun teklifi de vermişiz, bir türlü aşağı indirmiyorlar.
özür dilerim. İki tane kravatlı güzel bir adam geldi. Buyurun. Filanca marketlerin biz müdürüyüz. Evet. Senin poşetlerin bütün bizim markette geziyor. Neden diyor. Ta buraya gözünü dikmiş, burayı sömürmeye çalışıyor.
Gel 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 abi gel. Ama bak şeyi yakacaksın kardeşim, gözünü seveyim. Abi bol şanslar olsun. Sağ olasın. Abicim saygılar, nasılsınız, iyisiniz? Ablacığım saygılar, nasılsınız? Abi nasılsınız?
Ya arada bir yolumuz düşer abi ya. Abicim saygılar, nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkür ederim. Saygılar. Abicim saygılar, nasılsınız? Efendim hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Bol alışverişler olsun. Ay, herkes her şey 10 lira mı? Bu ne ya? Aho. Çocuklar her şey 10 lira, yine müşteri yok. Buyurun. Bunların maliyeti her gün. Nerede patron, gel buraya. Her gün sabah açarken istisnasız sabah açtığı günden itibaren 150 lira çalışır. İster alışveriş olsun, ister olmasın.
Aynen böyle.
Tamam kardeşim. 150 lirayı devlet alacak. Ona bakmaz, sen sattın mı satmadın mı bakmaz.
Evet.
Makara çalışıyor, bak elektrikler çalışıyor, vergi çalışıyor, o çalışıyor, bu çalışıyor. Ya. Hayırlı işler kardeşim.
Allah razı olsun.
Efendim kolay işler olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Ellerinde öpüyorum.
Allah razı olsun.
Amin cümlemize olsun.
Allah sizlere uzun ömür versin.
Cümlemize. Sağ olun.
Amin.
Sağ olun. Şansınız bol olsun. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl emeklilerin durumu abi? 10 numara diyorsun. Ye bitmez. Hadi hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Sayın Başkanım.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sayın Vekilim, iyisiniz değil mi?
İyisiniz? Çok şükür gayet iyi.
Başınız düşerse dara, Gürsel Tekin'e ara.
Lütfen ara. Abicim saygılar.
Hoş geldin.
Ya o dedi ki ona ama gel bir de bana sor.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Esnaf odalarımızı, ticaret odasını bakıyorum ediyorum bir aynı zamanda eski bir esnafım yani derdim yani.
Evet, hatta ve hatta bizim meslek gruplarından birisinde 1981 yılında
Tabii aynen. O geçmişini de iyi okumuşsun.
1981 yılında Kadıköy'de garsonluk da yapmış Sayın Başkanımız.
Evet, aynen, aynen. Aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Hayatın içinde geliyoruz.
Tabii. Kars Ardahan'dan 1981 yılında çıkmışsınız, gelmişsiniz değil mi?
Oo maşallah. Bütün tarihçemi okumuşsun Sayın Başkanım.
1964 doğumlu, 38-39 yaşında Çiçeğe Burnu'nda Genel Başkan Yardımcımız.
Evet. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olsun, dinamik. Sizin sık sık da tabii televizyonlarda seyrediyoruz.
Yönetimdeki arkadaşlar da geçiyor. Kardeşim, nasılsınız? İyisiniz, iyisiniz. Hoş bulduk. Abicim saygılar, nasılsınız? Abicim saygılar, nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür iyiyim, sizler de iyisiniz. Merhabalar, saygılar, hoş geldiniz.
Biz de burada sizin sağ
Sağ olun.
Bu da Evet, selamünaleyküm, saygılar, nasılsınız? Abi saygılar, nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin. Efendim hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Gürsel Tekin, Polatlı esnaf hemşehrilerimizi ziyaret ediyor.
Nasılsınız, iyisiniz? Verdik bile. Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum.
Sakarya Meydan Muhaberesi Mustafa Kemal Kır'la başladı.
Efendim iyi günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, bak.
Çok harcamayın. Bak bu bir de bunun bir de tabii aynı doğru.
Harcayacak para memur maaşı ne harcayacak? Memur maaşı.
Hep doğru şarkı ya.
Emekli bir halledin yani gerçekten.
Vallahi biliyorsunuz geçen bu
Çarşı Camii'ndeki Polatlı hemşehrilerimizi
bak bakan dedi ki bir bakan yani hakikaten Türkiye'de yer yerinde oynaması gerekiyor. Emekliler dedi çok para alıyor. Hatırlayın, unutmayın.
Evet, hatırladım.
Şimdi böyle bir bakanın olduğunu utanç duyuyorum yani.
Hayır, şöyle bir şey yani televizyonlara çıkıp da emekliye şu kadar işte maaş artacak hiçbir şey yok.
Maalesef.
Şimdi kartımızı okun 5 kuruş para yok.
Doğru, aynen biliyorum.
Hayır yani bu kadar böyle insanlar böyle bu kadar
Herkes borçlu. Mücadele merak etmeyin. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
evet.
Merhaba.
Merhabalar.
Efendim hayırlı işler olsun. Evet, hayırlı işler. Niye bir şey yırttın? Bak
Yok, boşmuş başkanım.
Merhaba kardeşim. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk kardeşim. Nasılsınız, iyisiniz? Nasıl işler güçler? Ya ben bir daha geleyim, her türlü gelişler olur.
Her zaman gel başkanım.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Efendim Cem Bey'in dükkanı, Cem Bey bizim eski yönetim kurulu üyemiz. Babası da Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski ilçe başkanlarından.
Eski partinin yöneticilerinin eskisi olmaz.
Eskisi değil, hala eski ilçe başkanı.
Aynen. Eski demeyin. Mesela bana eski vekil diyebilirsiniz. Eski bir şey ama eski il başkanı demeyin.
Olsun başkanım. Biz sizi hep resimlerde, gazetelerde gördük, canlı şahit olduk.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ ol canım. Hayırlı işler. Kardeşim hayırlı işler. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben adaşlayacağım. Kardeşim hayırlı günler olsun.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Allah kolaylık versin.
Var mı?
Sağ olun.
Çok iyi. Evet, merhaba. Başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gürsel Tekin Bey'i derneğimizde ağırlamaktan gurur ve şeref duyarız. Polatlı'mıza hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Türk siyaset son yıllarda Türk siyasetinde dürüstlüğüyle, seviyeliğiyle, kişiliğiyle yakından takip ettiğimiz, takdir ettiğimiz, inşallah gelecekte de daha iyi makam ve mevkilerde olmasını beklediğimiz Gürsel Bey'i hoş geldin, şeref verdin.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hoş bulduk, sağ ol.
Evet, sıra bana mı geldi? Sayın Başkanım, değerli muhtar arkadaşlarımız, belediye başkanım nerede?
Ben buradayım başkanım.
Burada mı? Sen ufak olduğun için göremiyorum. İlçe başkanım, bugün Polatlı'da ilçe başkanımızın organize ettiği çalışmalara eşlik ettik. Tabii demokrasilerin vazgeçilmez unsurların bir tanesi seçimle gelen insanlardır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Türkiye'de millet iradesini sadece burada oturanlar temsil eder. Tekrar söylüyorum. Türkiye'de demokrasinin gereği millet iradesini sadece muhtarlar temsil eder. Niçin biliyor musunuz? Muhtarlar direkt millet tarafından seçiliyor. Sizi kimse atamıyor değil mi?
Evet.
Ne oluyorsunuz? Kendinizi koyuyorsunuz. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde olduğu gibi dünyada da milletvekili sizin gibi seçiliyor. Paraşütle gelmiyor. Paraşütle gelen milletvekilleri sizin derdinizi de anlamaz. Size karşı da sorumlu da davranmaz. Çünkü niye sorumlu davransın? Adam diyor ki kardeşim gidiyorum genel başkanımla işte genel merkezle aram iyi, orada bir türlü gelirim. Gideyim muhtara ne yapayım kardeşim şimdi benim ne işim var? Şimdi millet iradesiyle seçilen sadece muhtarların bu durumda olması gerçekten beni çok son derece üzüyor. Bunu samimi olarak söylüyorum. Arkadaşlar bir ısrarla geldiğince ya bir çıkalım dedik, bu gazeteymiş tabii. Sonuçta siz de ziyaret edelim dedik.
İyi yap, sağ olun.
Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyi vallahi idare ediyoruz işte.
Sizleri televizyonlardan izliyoruz. Sürekli çalışmalarınızı görüyoruz.
Evet, bakalım yarın turla ilgili ne yazacaksınız onu merak ediyorum. <laughs>
Güzel şeyler.
Bugün zaten gazetemizde manşet haber olarak verdik sizin
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Cemerut devlet tanımlamasını yazacağız.
gelişinizi.
Evet, hakikaten ceberut. Yani şöyle bir bakalım. Hep alır. Hiçbir şey verdi mi? Kendinizde ölçün. Yani ne verdi size mesela devlet olarak sizin hayatınıza ne kattı?
Sayın Milletvekilim, kıymetli belediye başkanım, ilçe başkanım, kıymetli misafirler, değerli basın, hepiniz hoş geldiniz. Tabii tarım sıkıntılı bir sektör. Hani bir şairimiz şöyle der bir gazelinde, gamdan eğer ki herkes alır hisselik, hep bana can güzap olanı intihap ettiriyor diyor. Gamdan hissesine düşeni herkes er geç alacak diyor. Ama hep acı olanı bana veriyor diyor, biliyor musun? Sanki çiftçi birisi söylemiş bunu yani. Sanki bizim dertlerimizi anlatmış.
Tam devleti tarif ediyorsun. Aynen güzel. Şairin deyimiyle ben de başlamak istiyorum. Bugün il merkezinde ceberrut devlet dedim. Hep alıp hiçbir şey vermeyen bir devlet anlayışımız var. Bizim devlet anlayışından vazgeçmemiz lazım. Bir yerdir. 80 milyar dolar tarım ihraç ediyor ve tarım geçiniyor.
Polatlı aynı zamanda tarımın merkezi. Mesela en yoksul olduğumuz dönemleri hatırlayın. 40 yıl önce, burada 30, 40, 50 yıl önce hatırlayın. Hiçbir gün aklınıza gelir miydi ya Polatlı gibi yerde acaba döner, tavuk döneri satılır mı? Eğer bir yerde tavuk dönerine dönmüşsek orada tarım bitmiş demektir. Tarımın gerçekten çok ciddi sorunlar var. Çözülemeyecekler sorunlar değildir. Bunlar tarım bir ülkede bir yük gibi görülmemeli. Tam tersine teşvik edilmeli. Bu külfetlerin tamamını devlet yüklenmeli. Elbette doğal afetler oluyor, zaman zaman kuraklıklar oluyor, zaman zaman plansızlıklar oluyor. Şimdi mesela siz de çok iyi biliyorsunuz. Örneğin bir dönem herkes patates ekiyor. Patates para etmiyor.
Evet.
Şu an çok planlama olmadığı için. Şu an para etmediği için bir yıl önce %70'i ekmemeye başlıyor. %30 olunca bu sefer patlama yapıyor. Bunun için de dünyada olduğu gibi biz de bir planlama dahiline sokacağız. Yani ne kadar bu ülkenin ne kadar patatese ihtiyacı var? Zor bir şey değil ki ya. Ne kadar soğana ihtiyacı var? Ne kadar ete ihtiyacı var? Bakın et durumda. Ben aynı zamanda köylü çocuğuyum. 100 yıl önce biz Rusya'ya et verirken şimdi sağda solda et alıyoruz.
Evet. Trilyonlarca para.
Etrafımızdaki Orta Doğu ülkelerin tamamı et ihtiyacını bizde karşılar. Bütün coğrafyaya baktığımızda belki Polatlı en şanslısı, onu da unutmayın.
Tabii ki onu başta betimledim zaten.
Evet.
Biz şikayet ediyorsak başkaları çok çok daha kötü durumda.
En şanslısınız. Evet. Öbürleri bitmiş.
Tabii kesinlikle.
Öbürleri bitmiş. Allah kolaylık versin size diyorum. İnşallah sorunlarınızı biliyoruz. Sorunlarınızla meşgulüz. Parlamentoya taşıyoruz. Zaman zaman kanun teklifleriyle birçok şeyin değişmesi lazım. Bu da ancak CHP iktidarıyla olur. Onu da söyleyeyim Sayın Başkanım. Size çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sağ olasın. Allah razı olsun.